Oo, Midilli gençler takılıyor vallahi Fener'de ha. Arkadaşlar, keyfimiz yerinde mi?
Papalina T V.
<laughs> Arka, kaptanı tanımadığı insan yok.
Bak Ali, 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 Ali Cani bana diyecek o
Sağ olsun Ali Kaptan bizi şimdi köşküne davet etti. Burası yasak bölge. Normalde buraya girmek yasak ama kaptanımın nezaretinde biz giriyoruz. Vallahi Ali Kaptan bize Yunuslar var diyor ama Yunusları biz görüyor. Ha, gördüm gördüm şurada. Şurada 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 şurada. Vallahi kaptan şov yapıyor. Bize hiçbir şey gerek kalmadı bile yani. O herkes zaten onu tanıyor. Biz, bizim bir şey dememize gerek yok. Evet, merhabalar hepinize. Bugün Ayvalık'tan Midilli'ye en hızlı nasıl giderim onu anlatacağım size. Hadi buyurun beraber gidelim. Önce biletimizi alalım, ondan sonra da limana geçelim. Kolay gelsin. Şimdi biletimizi alacağız. Vallahi gayet güzel, burası da serin. Burada bekleyebiliriz. Zaten gemiyi de karşıda görüyoruz hemen. Limanda karşıda göstermek isterseniz Alkan Bey. Şöyle hudut kapısını. Biraz patlıyor ama problem değil. Gel. Şimdi biletimizi alalım. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Bizim biletlerimizi alabilir miyiz? Ayırmıştık daha önceden Mert ve Alkan diye. Midilli tarafına. Teşekkürler. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gelin çay kahve içerken burada hep serin oturun. Bu kadar sıcak inanılmaz bir şey yani. Buraya girdim rahatladım söyleyeyim. Efsane. Teşekkür ederiz. Evet. Biletlerimizi aldık. Şimdi sağ olsun Kubilay Bey de bizi beklerken burada bize çay ısmarladı. Onları da içtik. Şimdi Midilli'ye gitme zamanı. Hadi. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Şurayı da çekelim şurayı da. Evet. Ayvalık'ta da hava çok sıcak bugün. İşte şimdi direkt hudut kapısına doğru ilerliyoruz. Ama arabamızı park edebileceğimiz birçok alan var burada. Arabanızı bırakıp ondan sonrasında yürüyerek Midilli'ye geçebiliyorsunuz. Ama tabii içeriye ve liman işletmesinin o tarafa bırakmak tehlikeli olabilir. Çekilebilir aracımız. Biz şimdi hudut kapısına doğru ilerliyoruz Alkan'la. Alkan nasıl? Keyifli bir yolculuk olacak sanırım. <laughs> Değil mi? <laughs> Merhabalar, kolay gelsin. Evet.
Kişi başı elli T L, iki yolcu yüz lira. IBAN vergisi ödüyorsunuz, bilginize.
Kubilay Bey. <laughs> Buyurun. Valla liman işletmesinden şeyimizi aldık. Şöyle bir bilet alıyoruz, elli liralık harç, yurt, yurt dışı çıkış harç pulu gibi bir biletimiz var. Şimdi hadi bakalım devam ediyoruz içeriye Jalem'le. Şimdi biletlerimizi aldık ama tabii bazı gümrük kuralları gereği içeride çekişim yapamayacağız. Ee, gümrükten geçtikten sonra gemiye binerken devam edeceğiz. Haydi gidelim. Evet, geçtik gümrükten. Şimdi gemiye doğru ilerliyoruz. Havada çok güzel şansımıza. Alkancığım hadi, herkes bizi bekliyor. kırk beş dakika sonra anneme keki söyledim. Annem Cunda'ya keki yapıyor. Annem keki yaparken bizim Midilli'ye gideceğiz, geleceğiz. Evet, kaptanımız da geliyor. Kaptanımız sağ olsun bize bu turda bayağı destek oldu. Midilli'de de kalacağımız yerleri, yemek yiyeceğimiz yerleri söyleyecek. Ama onları ikinci partta çekiyor olacağız. Ben zaten size gerekli bilgilendirmeleri yapacağım.
Evet, şimdi geldik. Tekneye binmek üzereyiz. Nazlı Jale ile gideceğiz. Katamaran tarafıyla. kırk beş dakika sonra oradayız. Hadi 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 geç kalmayın, bizi bekliyorlar. Gel Alkan. Evet, şimdi e, demir aldık limandan. Şimdi hep birlikte Yunan ve Türk turistlerle birlikte Midilli'ye doğru yola çıkıyoruz. Görüşmek üzere Ayvalık. Güzel bir tatil bizi bekliyor. Takipte kalın. Evet, şimdi bugün bayağı yoğun bir gün. Çünkü çok fazla Perşembe Pazarı için Yunanistan, Midilli'den çok fazla Yunan turist geldi. Ee, ama keyifli. Zaten şu anda da serin serin kırk beş dakikalık bir yolculuk olacak. Herkes gayet güzel telefonlarıyla videolarını çekiyor. Keyif alarak güzel bir yolculuk olacak. Ayvalık'tan hareket ettik. kırk beş dakika sonra şu an e, şurada bir yerde kronometre başladı. kırk beş dakika sonra Midilli'de olacağız inşallah. Ali Kaptan'ın söylediğine göre. Bakalım Ali Kaptan doğru söyledi mi, söylemedi mi? Ama tahmin ediyorum ki bence kırk dört dakikada bile vararız. Kronometre işliyor. kırk beşinci dakikada görüşürüz. Ben yine ara ara geleceğim, konuşacağım. Belki de Yunan turistlerle bir röportaj yapabiliriz. Ne dersiniz? Aa, yani çok araştırdık aslında. İnternette falan da çok fazla site bilgisi var ama biz tabii Jalem'in kendi sitesinden aldık. jalem tur nokta com'dan aldık biletimizi. Sonra geldik buraya, baskılı halini de aldık. E, vallahi bir sıkıntı da yaşamadık. Yani ne e, kuyruk bir şey falan, direkt bindik. Şu an işte va-, e, Cunda'yı geçiyoruz. Cunda'dan sonra bir sonraki durağımız Midilli. E, Jalem Tur'la alakalı şunu söyleyebilirim. Gayet hani bütün kolaylıkları sağladılar. Ofisten aldık biletimizi. Zaten çok serindi. Orada da bahsetmiştim. Ee, Kubilay Bey de çok yardımcı oldu sağ olsun. Daha öncesinde çünkü bir yetişememe durumumuz var. Telefonla aradık. Hani belki yetişemeyebiliriz. Problem değil. Yetişirsiniz, merak etmeyin. Gayet sakin karşıladı. Biz de sakinleştirmesi iyi oldu. Ondan sonra şimdi işte biletimizi aldık. Yaklaşık ne kadarımız oldu? Şu an dört dakika oldu. Cunda'yı geçmek üzereyiz. Cunda'yı geçmek üzereyiz. Ee, yani benim tavsiyem direkt kendi sitesinden aldığımızda biletlerimizi çok daha faydalı oluyor. Çünkü öbür taraflarda e, karışıklık olabiliyormuş. Yani burada duyduğumuza göre şey, başka firmalar vesairelerden alındığı zaman o karışıklık yaratabiliyormuş. Ee, işlenmedi, yollanmadı gibi bilgiler. Bence en güvenlisi kendi sitesinden almak bileti ve gelip oraya hani baskılı halinde temin ettikten sonra hiç problem olmuyor. Ee, bir de çalışanlar da çok alakalılar, ilgililer. Problem yok. İşte böyle açık havada gidiyoruz. Bence keyifli bir yolculuk olacak. Dönüş için de zaten yine oradan üç gün sonra dönüyor olacağız. Ee, ama tabii şu an orada bizi ne bekliyor? Nasıl bir liman bekliyor? Biz de çok heyecanlıyız. Ee, Alkan, söylemek istediğin bir şey var mı? Bu bizim seninle ikinci yolculuğumuz. Bir Afrika turumuz vardı. Onu yayınlayamadık <laughs> bazı sebeplerden dolayı. Ama bir e, söyleyeceğim bir şey varsa beklerim ne diyeceksen. Yok mu? Peki tamam. O zaman kapatalım. Birazdan Kaptan Köşkü'ne çıkacağız. Ali Kaptan'a soracaklarımız var. Haydi buyurun.
Sağ olsun Ali Kaptan bizi şimdi köşküne davet etti. Çekim yaptığımızı görünce biz aşağıdaydık. Ali Kaptan çağırdı. Ee, şimdi Cunda tarafından geçiyoruz. Ee, Ali Kaptan kendisi. Kaptanım merhabalar. Hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, şimdi e, demin de dediğim gibi çok e, yani zaten kaptanımız da bizim yanımızdaydı. Bilet alırken gördük. Ee, çok samimi bir ortam var. Oraya gittik. Yani herkes gayet güzel karşıladı bizi. Ondan sonrasında e, gümrükte de çok sorun yaşanmadı. Zaten Jalem kolaylığı her yerde karşınıza çıkıyor. Merak etmeyin. Şimdi Cunda'ya geçiyoruz. Cunda'yı bir göstermek ister misin Alkan? Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Yani gittiğimizde alacağımız keyfi biliyorum ama şu anki keyif de çok acayip. Çünkü ne tarafa baksan çok güzel manzara var. Şansımıza da hani tekneler falan acayip dönü- dönüş yolundalar. Böyle ters ışıkta inanılmaz bir manzara var. Zaten herkes te- teknenin başına çıkıp fotoğraf çekme derdinde yani. Yani tatil aslında teknede keyifli başlıyor. Öyle söyleyeyim. Yani Jalem Tur'da tatil çok keyifli başlıyor. Ee, şu an limanın içindeyiz. Limanın içinde olduğumuz için belli e, not kuralları varmış sanıyorum ki. O yüzden biraz daha yavaşız ama limandan çıktıktan sonra zaten çok daha kuvvetli şekilde geleceğiz. Biz onu arka tarafta anonsu alacağız. Arka taraftaki jetleri göstermek için zaten oraya geçeceğim limandan çıkınca, merak etmeyin. Bu da böyle keyifli insanlar var. Allah korktuk, korktuk, korktuk. <laughs> Merhabalar, merhabalar. Halkı selamlıyoruz, halkı selamlıyoruz. Parapoli, Eftapoli yine, o yine, bu yine. <laughs> Şimdi Jalem Tur'dayız. Jalem Tur'da kaptandan en son personele kadar herkes çok ilgili diye söylemiştik zaten. Şimdi e, kaptanımızla tanıştıracağım size. Kaptanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben kendim e, Ali Bey Adası'ndan, Ayvalık Ali Bey Adası'ndan yıllardan beri bu mesleği yapıyorum. Ta ki kaptan oluncaya kadar. Bu baba, ismim Hasan.
İsminiz neydi kaptanım? Hasan Kaptan.
Bu dede ve baba mesleği. Altı kardeşten bu mesleği ben aldım. Diğerleri Almanya'ya gitti. Ben Türkiye'de kaldım ve bu mesleği yürütmeye devam ettim. Sağlığım el verdiği müddetçe, Allah bir keder vermese Ali Cale ile ölüme kadar beraberiz.
İnşallah, inşallah. Ya bu deniz konusu sanıyorum ki böyle. Yani bir başlayınca hakikaten yani Allah uzun ömür versin ama son ana kadar galiba devam ediyor.
Aynen, aynen öyle katılıyorum e, sizlere. Deniz apayrı bir zevktir. Ama E, bilirsen tehlikesi çoktur. Bilinçli hareket etmen gerekir her konuda. Bilinçli hareket ettiğin zaman hiçbir zaman hiçbir zarar gelmez.
Kaptanım tabii sizin tecrübeleriniz bambaşka.
Aynen.
Kaptanım bize röportaj konusunda yardımcı olabilecek Yunanca galiba var.
Evet, doğrudur. Yunancam var. Şu anda ön tarafta Yunanlarla biriyle röportaj yaparız.
Tamam.
Siz söylediğiniz müddetçe ben kendilerine aktarma yaparım.
Tamam. Tamam.
Aktarma yaparken de onların fikrini alırım. Ki tahmin ederim yüzde doksanı da gayet bizden memnun olup ee, yolculuk yaptıklarını memnunum.
Tamam. Mutlu. Evet. Tamam. Tamam kaptanım. O zaman kaptanımız okey verdiğinde biraz daha aşağı ineceğiz. Röportajlar için biraz daha bekleyin. Anons verecek şimdi kaptanımız, onu dinliyoruz.
Sektör Babakale, Nazlı Jale.
Jale Sektör Babakale.
İyi günler, iyi çalışmalar. Ayvalık'tan hareket Midilli'ye. Gemimizde iki yüz on sekiz yolcu, altı personel, herhangi bir aksaklık bulunmamakta bilginize.
Alındı selametle.
Teşekkür ettim, iyi çalışmalar, iyi vardiyalar. Bunu aldınız. Çok güzel.
Teşekkür ederiz kaptanım.
Aşağıda da yapabiliriz bayanlarla efendim.
Bu nasıl bir karizma kaptanım ya? Böyle bir karizma yok yani. <laughs>
Ali Bey, Ali Bey'e şey boş adam tutmaz yanında.
Ha, evet, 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 evet.
Limanda sağda solda fenerler var. Bu sağdaki soldaki fenerler gayet sığ, tehlikeli. Ortasından geçmek mecburiyetindesin. Şayet bu fenerin dışından geçecek olursan beline kadar su.
Hmm.
Zaten belli oluyor. İzler görünüyor, görünüyor bakın.
Hı hı. Evet, evet.
O yerler. Şurası böyle kahverengi sığ oluşudur.
Hı hı. Anladım. Yani iki fenerin arasından geçmek zorundayız.
İki fenerin arasından geçmek mecburiyetindesin. En son fenerden sonra e, serbest.
Yol alıyoruz artık.
Evet. Onun haricinde sürat yapamıyoruz limanın içinde çünkü Ali Bey Adası'ndaki olan balıkçı teknelerinden deniz indirdiği için şimdi birazdan göreceksiniz.
Hı hı. Tabii.
Çok süratli olup da turboları çalıştığı zaman e, deniz indirdiği için tehlikeli oluyor. Bayağı denizler geliyor ve sakatlık yapıyoruz balıkçı teknelerine.
Hı hı. Hı hı. Allah korusun, onlar da sonuçta rızkını kazanıyorlar.
Evet.
Burası burası yasak bölge.
De yürüyebiliyorsunuz.
Normalde buraya girmek yasak ama kaptanımın nezaretinde biz giriyoruz. Sadece şunun için, Jalem Tur'un katamaranlarının ne kadar hızlı gittiğini göstermek için çok fazla yaklaşamıyorum ama zaten buradan anlayacaksınız ne kadar fazla olduğunu. Ben alkanında tutmak durumundayım o yüzden. Çünkü çok rüzgar var burada ve inanılmaz bir hızla gidiyoruz şu anda. Gerçekten Gerçekten kaptanımızın dediği kadar da varmış. Yani bu rüzgarla, yani bu, bu dalgalar limana çarpsa hem balıkçı kayıkları hem de limanda çok büyük bir e, dalga olur. Kaptanım şimdi e, bir kere Schengen gerekli Midilli için değil mi?
Doğrudur.
Kapı vizesi değil, Schengen vizesiyle giriyoruz.
Schengen vizesi. Kapı vizesi şu anda uygulanmadı ama e, galiba uygulamayı e, Tahmin ediyorum uygulayacaklar.
İnşallah, inşallah hepimiz için güzel olur.
İlerideki zamanlarda.
Peki yeşil pasaport kısmında?
Yeşil pasaport kısmında memur kısmına verilen emeklilere, e, öğretmen, polis emeklisi, bunlar yeşil pasaportluyla üç ayın altında vizesi olmamak şartıyla geçerlilik tarihi kabul ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Geçebiliyoruz direkt.
Evet. üç ayın üstünde olacak geçerlilik vizesi yeşil pasaportta.
Harika. Harika. Biz internette şey gördük. kırk beş dakikada annen kek yapana kadar Midilli'ye varırsın diyorlar katamaranla. Doğru mu?
Şimdi denizcilik esnasında e, karar verilmiyor. Sebebine gelince deniz yolu ne olacağıyla neyle karşılaşacağın belli değil.
Hı. Belli değil.
Onun için normal olarak e, limandan limana on sekiz, pardon Fener'den Fener'e on sekiz mil, limandan limana yirmi iki mil olmak şartıyla biz de yirmi mille yirmi beş mille süre, sürat yaptığımız zaman e, Allah nasip ederse kırk beş dakikada elli dakikada içeride oluyoruz, orada oluyoruz.
Oradayız. Harika.
Diğerleri, diğerleri bizden yarım saat kırk dakika sonra geliyorlar.
Harika. Hasan Kaptan, yani gerçekten harikasınız.
Beni Ali neden tutuyor?
<laughs> Evet.
Ali, Ali Jale beni neden tutuyor? Kral diyor bana.
<laughs>
Duyuyorsun beni değil mi? Όλοι είμαστε εντάξει. Όλα καλά. Ευχαριστημένοι είμαστε. Σοβαρά. Bravo. Gayet güzel ortam. Şu anda air conditioner'ler çalışıyor. Herkes kendileri yoruldular bugün bütün gün pazarda gezmekten.
Perşembe. Evet.
Perşembe olma dolayısıyla gezdiler. Şu anda gidiyoruz gayet rahat.
Dinleniyor. Harika. Kaptanım inanılmaz yani, e, Yunancası vesairesi çok iyi. Herkesle diyalog halinde, böyle bir şey olamaz. Bak.
Oraya. Harika. Εγώ είμαι καπτάιος, yes.
Γεια σου, καπιτάνια.
Λοιπόν, ο κύριος τώρα ήρθε Κωνσταντινούπολη. Κάνουμε ρεπορτάζ.
Kaptanım vallahi öttürüyor yani, böyle bir şey yok.
Εμένα, εγώ να πω. O mi ντρέπεσαι.
Evet. Evet.
Evet, biraz utanıyorum diyor ama sorun değil.
Kaptan. Only only YouTube. For, only for YouTube. Ha, okay.
Evet.
Um, Jalem Tur'la ilk defa mı çıkıyor ve Jalem Tur'u neden tercih etti?
Buyurun.
Duymuş mu arkadaşlar?
Με το καταμαράν πρώτη φορά ταξιδεύεις.
Ε, πρώτη φορά με το γρήγορο, ναι.
Evet, hızlı feribotla ilk defa.
Evet. kırk beş dakika olması mı onun için avantajlı?
Σαράντα πέντε λεπτά για σας είναι εντάξει.
Ναι, ναι, ναι.
Σαράντα, evet.
Ee, peki nasıl buldun Jalem Tur'u? İyi mi? Yani
Πώς έβρικες το καταμαράν, είσαι ευχαριστημένη.
Πολύ ωραία, θα μ' άρεσε να έχει κάθισμα και έξω.
Eğer e, çok memnun olurdum dışarıda da oturma yeri olsaydı.
ha, onu o zaman e, okey, kaptanımıza söyleyeceğiz.
Απαγορεύεται ama αυτό απαγορεύεται αφού είναι λίγο.
Kaptana ileteceğiz ama ama o biraz tehlikeli sanıyorum.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Şimdi onu kabul etmiyorlar e, çünkü e, süratli olduğu için dışarıda ancak sigara molası verebiliyoruz.
Aha. Aha.
Buna benzer.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Λοιπόν, ευχαριστούμε.
Thank you very much.
Αυτό ήταν τέλειο.
Thank you. Abi siz? Türk müsün? Yok.
Έλληνας είσαι?
Ha.
Ε, ναι, από Έλληνας.
Λοιπόν, άκουσες τι είπα, έκανα ρεπορτάζ.
Ναι. Ναι.
Εσύ τι σκέφτεσαι, πρώτη φορά έρχεσαι Ayvalık?
Ναι, όχι.
Hayır.
Ha?
İlk defa gelmiyor Ayvalık'a.
Tamam. Her seferinde Jalem'le mi tercih ediyor?
Τακτικά με τα μας ταξιδεύεις, με το καταμαράν, με το γλίγορο ya.
Όχι. Όχι, δεύτερη φορά.
İkinci e, seferdir hızlı feribotla geliyorum.
Jalem'le geliyor yani.
Με το Jalem, με το καταμαράν.
Πρώτη φορά.
Aha.
İlk defa.
Okey. E, memnun kaldınız mı?
Λοιπόν, είσαστε ευχαριστημένοι με το καταμαράν?
Ναι.
Evet.
kırk beş dakika olması onun için de avantaj.
σαράντα πέντε λεπτά για σας είναι πολύ ωραία. Και τώρα παίρνουμε αυτό από μας πρώτα βγήκε δέκα λεπτά να τον περάσουμε σε να τον χάσουμε.
Εντάξει, εντάξει. Ναι, θα περάσουμε. Μπράβο.
Evet, bizden on dakika önce kalktı, uyanıklık yaptı ama onu geçeceğiz.
<laughs> Burada <laughs> Harika.
Oraya.
Thank you, thank you very much.
Avro.
<laughs> Harika. Kaptanı tanımadığı insan yok.
Allah! <laughs> Ali, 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 Ali Cani bana diyecek o ne yapıyor? Evet.
Jalem turu neden tercih ediyor? kırk beş dakika olduğu için mi?
Γιατί με το γλίγορο ταξιδεύεις?
Γιατί ξέρω ένα Καπτάν Χασάν που είναι ο καλύτερος καπετάνιος.
Aa, çok güzel bir konuya devam şey yaptı.
Ne dedi?
Ee, sebebine gelince Hasan Kaptan'ı tanıyorum. Çok iyi bir kaptan.
Aa,
Evet, orada bir şey geçer miyiz?
en iyi reklam galiba bu.
Aynen.
Evet.
If you go,
Orada şimdi.
Bu arada sanıyorum kaptanım geçtik.
Geçtik. Geçiyoruz şu anda.
Onları geçtik.
Evet.
Lesbos denen tekneye geçtik.
English, if you go with the other boat,
Gel.
Sizinle İngilizce konuşuyor.
Aha.
if you go with the other boat, it takes forty minutes longer, so it's not worth it.
Aha. Aha. Aha.
Okay, because you only go for a few hours to Ayvali and you want to enjoy Ayvali and Moskonisia.
Aha. Aha. Aha.
Ali Bey Adası'nı kastetti.
And, and, and the, you, you really need the extra time because you wanna walk it and enjoy the beauty.
Aha. Yes.
Uh, there is so many old uh, buildings, so much history, so much uh, the nice people, and then you see the people that go shopping.
Aha. Yes, I think yes.
Uh, for me, uh, I go because I save a lot of time with this, and uh, I, I always hope to see Captain Hassan.
Aha. Aha. <laughs> Eyvallah.
Seri- seriously, seriously.
Yes. Okay. Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Have a, have a good time.
Uh,
Gayet güzel mi?
Evet.
çok güzel, Captain.
Çok güzel.
<laughs> Harika.
<laughs> Bravo.
Teşekkür ederim.
Have a good time. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.
Valla Hasan Kaptan'ımı seviyorlar burada herkes.
Evet.
Ee, yani gide
Nedense e, patronum da dahil olmak e, şartıyla e, hiçbir yerde beni e, bırakmıyor.
Evet. Evet.
Beraberiz.
Evet evet harika harika. Ee, kaptanım şimdi neden Jalem Tur'u tercih ettiler?
Γιατί με το γλίγορο ήρθετε.
Για να φτάσουμε γρήγορα και είστε καταπληκτικός καπετάνιος.
Evet. Ha, bravo. Gene aynı şekilde çok iyi bir kaptanla yolculuk yapıyoruz ve bir an önce yaklı gitmek için burasını tercih ettik.
Aa! <laughs> Harika. Harika. Perşembe Perşembe için mi gelmişler?
Çok iyisiniz diyor. Γιατί Πέμπτη ήρθετε.
Το πρωί, το πρωί ήρθαμε, το πρωί ήρθαμε, αλλά, αλλά ήσουν καταπληκτικός γιατί δεν άφησες κανένα να μην μιλά.
Sabahleyin geldik.
Συνέχεια μιλούσες τον ένα, μιλούσες τον άλλο και έπαιρνες και κουράγιο από τους άλλους.
Sizi kaptan olarak sizi tanıyorum ama herkesle şey yapamadım, herkesle görüştüğünüz için fırsat bulamadım sizinle konuşmayı.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ευχαριστούμε.
Papalina T V.
Papalina τι βι.
<laughs> Vallahi kaptan şov yapıyor. Bize hiçbir şey gerek kalmadı bile yani. O herkes zaten onu tanıyor. Biz, bizim bir şey dememize gerek yok.
Ne yapıyoruz?
Biz hiç Yunanca bilmiyoruz. Acaba çeviriler
Çeviriler yüzde yüz doğru değil mi kaptanım?
Aynen, aynen, aynen.
He.
Değişen hiçbir şey yok.
Tamam.
Zaten insanların hareketinden, yüz simasından belli olur.
Evet. Herkes zaten sizi tanıdığı için böyle bir çağırıyor.
Aynen. Yıllardan beri bu mesleği yapıyorum.
Evet.
Devamlı olarak e, e, Midilli'ye gittim.
Göz aşinalığı önemli.
Sadece bir Midilli değil, e, on iki adayı gezdim. E, Midilli'ye devamlı geldim. Herkes beni tanıyor. Gayet memnunlar, rahat. Her imkanı sağlıyorum.
Süper. Biz oraya indiğimizde peki izleyicimiz, izleyeceğimize oraya indiğimizde kalacak yerler, yenecek yerler, e, bunlarla alakalı söyleyeceğiz. Bize orada yardımcı olabilirsin değil mi?
Tabii ki memnuniyetle size en güzel yerleri, e, otel olsun, restoran olsun, taverna olsun, oturabileceğiniz kafeterya olsun, eğlence yerlerini size teker teker söyleyeceğim.
Ha. Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ ol kaptanım.
Rica ederim. İyi yolculuklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun kaptanım.
Mersi.
Bu arada kan, e, teknemizde kantin bulunuyor. Şimdi e, kantinden istediğimiz her şeyi tedarik edebiliyoruz. Çay, kahve, e, su, bütün her şey var ve soğuk olarak. E, kırk beş dakika gerçi ihtiyacımız yok ama yine de e, zorda kalırsak hani bütün her şeyi tedarik edebiliyoruz. Bilginiz olsun. Bizim gördüğümüz, tabii biz tekne eksperi değiliz ama e, insanlar keyifli şekilde yolculuk yapıyor. Çünkü gördüğümüz kadarıyla herkes uyuyor ve koltuklar geniş, koltuk araları geniş. En önemlisi o. Koltuk araları çok geniş. E, herkes rahat rahat yayılmış bir şekilde yoluna devam ediyor. Bu tarafı da gösterebilirsin Alkan istersen. Arka tarafta da gayet geniş geniş her taraf. Evet. Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar. Yukarı çıkabiliriz. Biraz tabii ayrıcalıklarımız var Kaptan Köşkü'ne doğru. Yola çıkıyoruz. Buyurun. Bizim ikinci tekne oradan hareket etti. Bir karşılıklı hareket ettik. Şimdi o taraftan da Seda Jale teknesi geliyor. O da son sürat bu taraftan yanımızdan, sancağımızdan geçecek. Alkan gösterebilirsen tabii ters ışık kalıyor ama Seda Jale de geçiyor şu anda. O da muhtemelen bize korna yapacaktır. Aynı zamanda o bir de bu arada e, Seda Jale olan e, araba araçlı olarak yaptığımız seferimizde oluyormuş. Kaptanımız öyle söyledi.
Türkiye sınırı artık gerimizde kaldı. Türkiye'ye elveda diyoruz. Sol tarafta Seda Jale teknemiz geçiyor. Bu arada biz gerçekten son sürat yola gidiyoruz. Yani biz geldik bile Midilli'ye arkadaşlar. Çok az kaldı yani, inanamazsınız. Vallahi Ali Kaptan bize Yunuslar var diyor ama Yunusları biz görüyor. Ha, gördüm gördüm şurada. Şurada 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 şurada. Gelecek bak gördüm. Oo, çok güzel çok güzel çok güzel. Şimdi Midilli limanına yaklaşıyoruz. Kaptanımız o tarafta konuşacak.
Λιμαναρχείο Μυτιλήνη Ναζλή Ζάλε.
Nazlı Jale Limanarχείο.
Καλησπέρα σας, πέντε λεπτά μετά κατάπλο.
Καλώς, καλή άφηξη.
Ευχαριστούμε, καλή βάρδια.
Vallahi yaklaştık gibi arkadaşlar. Ee, şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz kale e, Osmanlı Kalesi. Cenevizler yapmış ama Osmanlılar fethettikten sonra Osmanlılar da Osmanlı Kalesi olarak anılıyor şu anda. Onun yan tarafında gördüğümüz yer e, bizim a, Cunda tarafında Arkadeniz dediğimiz Türklerin yaşadığı, aynı burada da Arkadeniz olarak geçiyor ismi. Orada da Türk mahallesi var bir tane. Şimdi yavaş yavaş limana yaklaştık sayılır. Ee, zaten ilk girişte karşılıyor kale bizi. Ondan sonrasında şimdi limana gireceğiz. Fener'e döndükten sonra çok güzel bir manzara bizi bekliyor olacak. Ee, ufak ufak balıkçı kayıklarını görmeye başladık. Yunanlı zaten ee, arkadaşlarımız da hazırlandılar inmek için. E, mürettebat yavaş yavaş hazırlanıyor tabii aşağıda. Şimdi onları görüyoruz Jalem Tur tişörtleriyle. Onlar limana girdiğimiz için yavaş yavaş hazırlıklarını yapıyorlar. Ee, Yunanlı misafirlerimiz de Türkiye'den Yunanistan'a döndükleri için gayet <laughs> mutlular. kırk beş dakikada geldik gerçekten arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? Çok heyecanlıyız. Geldik sayılır. Gerçekten kırk kırk beş dakika içinde buradayız. Tabii o kaptanın daha detaylı söyledi, o liman içi liman dışı hızlar e, şeyini fark edebiliyorsun. Giderken de fark ettiriyor bu arada yani. Gerçekten hızlı bir varış oldu. Yani şöyle, orada annem yemeği yapmıştı ama ben burada Midilli'de yemeği tercih ettim. kırk beş dakika sonra Midilli'de yemek daha keyifli geldi. Zamanında Bülent Ersoy demişti ya, Paris'te uçağı kaldırıp Paris'te kahvaltı yapacağım diye. Aynı şekilde akşam yemeği için Midilli'ye geldik. Oo, Midilli gençler takılıyor vallahi Fener'de ha. Arkadaşlar, keyfimiz yerinde mi? Biz de takılıyoruz Cunda'da böyle. Merhaba. Biz geldik dedi Ali Kaptan. Bütün Midilli'ye. Biz geldik arkadaşlar.
Yolculuğumuzun sonuna geldik. kırk beş dakika sonunda Midilli'deyiz. Buradan sonrasında biraz tabii gümrük yine, e, kuralları geçerli olacağı için çekim yapmamız zorlaşacak. E, ben buraya kadarki deneyimi anlatmak istiyorum. Biz e, Jalem Tur'la çok keyifli bir yolculuk yaptık. Sağ olsun e, kaptanlarımız bize çok güzel eşlik ettiler. E, zaten aşağıda da insanlarla konuştuğumuzda da onlar da çok keyifli oldu ve aslında her seferinde Jalem'i tercih ettiklerini söylediler. Arabalı, arabasız feribotlar da dahil olmak üzere. Ee, şimdi Midilli'de Jalem Tur'la nerede kalınır? Jalem Tur'da nerede konaklanılır? Nerede yemek yenir? Onları konuşacağız ama bir sonraki bölümde, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.